Merhabalar dostlar, otuz Mayıs iki bin yirmi dört on altı otuz üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Şimdi baktığımızda neler var? Aslında iki hisse çok dikkat çekici. Bunda tedbirli olmanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımız zaman Big Chef, Batıçim, Ereğli, Migros, Pegyo, Sahol ve Selva'da arkadaşlar ne yazıyorlarmış? Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın arkadaşlar önemli burası, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Peki baktığımız zaman neler görüyoruz? Arkadaşlar büyük şeflerde bin beş yüz elli lot satılacak gözüküyor. Ali Kaya, Salih Uslu sekiz yüz altmış beş bin, e, Batı Çim Çimento'da, Turgut Çapuk iki yüz seksen üç adet arkadaşlar, bu küsuratına bakmayın. Ereğli Demir'de, Migros'ta iki nokta altı lot arkadaşlar Mehmet Bahattin Akken satış yapacak gibi gözüküyor veya satışa konacak. Samet Ergün arkadaşlar yirmi bin lot Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Ömer Sabancı on milyon lot Hacı Ömer Sabancı Holding'de arkadaşlar, bu bir ay önce falan da bayağı bir satmıştı, onu söyleyeyim. Loras Holding Anonim Şirketi arkadaşlar iki milyon üç yüz bin adet hissesini Selva'daki hissesini satacak arkadaşlar veya satışa konu edilecek gibi gösteriyor. Tabi burada devir de olabilir arkadaşlar, teminat niteliğinde de olabilir arkadaşlar. Yani, e, borsa dışında da satış da söz konusu olabilir veya küçük yatırımcıya direkt bodoslama eli, eline verme durumu da olabilir arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.